Evet. Cumhurbaşkanı adayı Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'na destek verme kampanyasının bir parçası. Artvin'den başlayan Rize, Trabzon, Gümüşhane, Giresun, Ordu, dün Tokat ve bugün Çorum'da devam eden çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz. Türkiye'nin her yerinde Sayın Genel Başkanımız başta olmak üzere partimizin yetkili kurumlarında görev alan tüm arkadaşlarımız, milletvekillerimizle beraber Türkiye'nin yedi bölgesinde böylesine bir seçim çalışması yapıyoruz on Ağustos öncesinde. Buradaki amacımız toplumsal uzlaşmanın adayı Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'nu hem partililerimize hem halkımıza tanıtmak ve on Ağustos'ta yapılacak seçim sonucunda da ve ilk kez yapılacak halk oylamasıyla yapılacak bu seçimden başarılı bir şekilde çıkmanın mücadelesi içindeyiz. Bizim neden siyaset üstü bir cumhurbaşkanı olması gerekir tezimizin çok önemli gerekçeleri var. Çünkü o önemli gerekçelerinden bir tanesi somutu mevcut Cumhurbaşkanı'nın yetersizliğinden kaynaklanıyor. Mevcut Cumhurbaşkanı, yani çok abartarak söylemiyorum ama mevcut iktidarın, A K P iktidarın bir noteri gibi çalışıyor. Yani seçilecek Cumhurbaşkanı bir iktidarın çıkarına, onun menfaatine değil, ülkenin çıkarına, yurttaşın menfaatine görev yapmalı. Bir Cumhurbaşkanı e, siyasetin dışında olmasının nedenlerinden bir başka gerekçesi de elbette ki siyaset mecliste yapılacaktır. Mecliste iktidar ve muhalefet partileri vardır. Onlar anlaşamayabilirler, ters düşebilirler. İşte orada Cumhurbaşkanı taraf tutmadan bütün siyasi partileri uzlaştıracak ve demokrasinin sağlıklı bir şekilde rayında yürümesi için elinden gelen çabayı gösterecektir. Bir Cumhurbaşkanı taraflı olursa ki bugünkü gibi biliyorsunuz birçok maddeyi yasalaşmış, meclisten geçmiş birçok maddeyi o kadar imkanları olmasına rağmen Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeterli derecede inceletmeden sadece iktidarın çıkarlarına göre onaylayıp göndermesi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de birçok maddeyi Anayasa Mahkemesi'ne götürüp iptal ettirmesi bunun en somut örneklerinden birisidir. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı sadece A K P iktidarının isteği doğrultusunda yasaları imzalamamış olsaydı bugün Anayasa Mahkemesi'ne Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sıkça gitmesine gerek bile kalmazdı. Onun için Cumhurbaşkanı bu anlamda e, tarafsız olmalı, Türkiye'nin sosyal politikalarında yol gösterici, yol gösterici olmalı. Yolla, ihalelerle ilgilenmemeli ama e, yol gösterici bu anlamda olabilmeli. on Ağustos'taki Cumhurbaşkanlığı seçimi çok önemlidir ama adaletsiz bir seçim dönemi yaşıyoruz ne yazık ki. Bir tarafta devletin bütün olanaklarını, imkanlarını kullanan, örtülü ödeneklerin ne derece kullanıldığının hesabını verilmeyen, T R T'yi babasının çiftliği gibi kullanan ve e, bu konuda e, gerçekten adaletli e, bir cumhurbaşkanı olacağını iddia eden birisine inanmak çok güç değerli basın mensupları. Bir ayı geçen bir süredir Irak konsolosluğumuzda çalışan kırk dokuz tane yurttaşımız kanlı terör örgütünün elinde ne yazık ki tutsak, esir. IŞİD terör örgütüne terör örgütü demeyen bir anlayışla karşı karşıyayız. Örgüt diyor. E, sendikalarda e, bir örgüt, meslek odaları da e, bir örgüt. Yani terör örgütüyle örgüt arasında dağlar kadar fark var. Niçin diyemiyorsunuz İslam Şam Devleti'ne, Irak İslam Şam Devleti'ne niye e, siz e, terör örgütü diyemiyorsunuz? Evet, eli kanlı terör örgütüdür. Yani bu mübarek Ramazan ayında Müslümanların birbirini kestiği, siz İsrail'le ilgili biz hem İsrail'e hem IŞİD'in yaptıkları lanetliyoruz, kınıyoruz. Peki IŞİD orada Müslümanların boğazını kesiyor. Kadınlara tecavüz ediyorlar İslam adına. Bununla ilgili e, asıyorlar. Bunlar e, televizyonlarda, internette daha çok, internete girdiğiniz zaman bunları görebilirsiniz. Ama hükümetten bu IŞİD'in katliamlarına, vahşetine karşı hiçbir şey söylenmiyor. Terör örgütü denmiyor. Bu bir aymazlıktır. Bu yaptıkları gerçekten on Ağustos'taki yapılacak olan seçimlere yönelik eğer bir çalışmaysa bunları lanetlemek lazım. Çünkü kırk dokuz tane vatandaşımızın içinde çocuklar da var. Ve çocukların hasta olduğu yönünde haberler de geliyor. Yayın yasağı koydular. Belki bu söylediklerimi sayın basın mensupları servis edemeyeceklerdir. Servis etseler bile yayınlanmayacaktır belki. Bizim uluslararası anlaşmalarımıza bir baktığımız zaman hem anayasamıza hem uluslararası anlaşmalarımız bu yayın yasağının yasa dışı olduğu yönündedir.
Kimi neyden kaçırıyorsunuz? Halkımızın bilgilenme hakkı vardır. Çünkü kırk dokuz tane yurttaşımız orada esirdir ve onların ne olacağı bizim için belirsizliktir. Onun için onların durumlarını öğrenmek ve en kısa zamanda ailelerine, çocuklarına, çocuklarına kavuşulmasının önündeki bütün engelleri kaldırmak en büyük beklentimizdir. Türkiye'nin bunda gücü vardır. Milletin adamı diye. Milletin adamı nerede olur? Halkın içinde olur. Milletin adamı milletten korkar mı? Bir bakıyorsunuz deniz kıyısında sahil güvenlik botları, havada helikopterler, karada özel timler, sivil ve resmi polisler binlerce, bir de e, halkın kullanımına açık Boztepe'ye çıkan e, teleferik güvenlik nedeniyle kapatılmış. Ve slogan halkın, milletin adamı. Ya böyle bir anlayış olur mu? Milletinden korkan, milletinin içine giremeyen, sokakta yürüyemeyen, esnafla bir e, dükkana tek başına girmekten aciz, girdiği zaman bile yurttaşını tokatlamaktan o kadar korumanın yanında güç alarak e, yurttaşını tokatlayan, görünüşünde kabadayı ama davranışında pısırık bir adam milletin adamı olamaz. Aylarda Ankara'dan İstanbul'a gidiyordum. İlk kez orada otobanda karşılaştım. Bir polis otosu geçti, iki geçti, üç geçti, beş geçti, on geçti, on beş geçti, yirmi beş geçti, otuz geçti. Ortadan başbakanın aracı geçti, arkadan devam etti, bir geçti, üç geçti, beş geçti, on beş geçti. Yani en az elli altmış araç e, konvoyuyla binlerce e, korumayla bugün Türkiye'de beş milyon işsizin olduğu, emeklilerimizin ortalama bin lira maaşla geçinmeye çalıştığı, asgari ücretin sekiz yüz altmış lira olduğu, sabahleyin ben işe gidiyorum demenin bu ülkede lüks olduğu bir ortamda binlerce e, kişiyle, yüzlerce araç konvoyuyla e, gitmek ne kadar ahlaki. Ben iddia ediyorum, Başbakanın Ankara'dan İstanbul'a gidiş konvoyuyla on bin kişinin maaşı karşılanır.